Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Excel'de indis, yani e, bir sayının karşılığında o sıradaki hangi metin yazıyorsa o metini hücreye metin olarak yazdırmayı göstereceğim. Önceki videolarımızda ilçelerin almış oldukları oy sayılarına göre maksimum oy sayısını ve bu maksimum oyun kaçıncı sırada olduğunu bulmuştuk. Bu kaçıncı sıra olayı şunun için hesapladık. dokuz numara burada hangi partiye tekabül ediyorsa buraya metin olarak o partinin adını yazdırmak istiyorum ben. Buraya bir sütun oluşturuyoruz yine. Birinci parti adında. Burayı da yine ortala yapalım ve bold yazdıralım. Eşittir diyorum. At indis. Parantez içerisine e, hangi metinlerin yazdırılmasını istiyorsam birinci sırasından son sırasına kadar seçiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, burayı e, sabitliyoruz. Formülü sabitliyoruz. Aşağıya doğru sürüklediğimizde burası kaymayacak. Burayı sabitliyorum. F N F dört yapıyorum. F N F dört. Noktalı virgül diyorum. Hangi değeri orada aratmak istiyorum ben? Şurayı şöyle aşağıya doğru kaydırayım. Kaçıncının altında yazan sayı değerini aratmak istiyorum. Parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. dokuz burada listede AK Parti'ye denk geldiği için gördüğünüz gibi karşısına yazdı. yirmi bir. Bakalım neye tekabül ediyormuş. Bakalım. yirmi birde Cumhuriyet Halk Partisi C H P'ye tekabül ediyormuş. Onu da yazdı. Bu formülü aşağıya doğru sürüklüyoruz. Ankara ilçelerinde hangi partinin birinci parti olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Elinizde bir coğrafi bilgi sistemleri yazılımında veriler varsa ilçe verileri, buradaki bilgileri yanına yazdırarak harita üzerinde hangi partilerin birinci olduğuyla alakalı tematik bir harita hazırlayabilirsiniz. Bunun için de Y S K'dan indirdiğiniz verileri bu Excel ders videolarında gösterdiğim şekilde organize ederek yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konuları soru, görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.